Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'ndan birbirinden güzel, muhteşem tatil paylaşımları, eğlenceli ve renkli görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncumuzdan renkli tatil paylaşımlarını anında sizler için iletmeye devam ederken birbirinden yeni set paylaşımlarını da getirmeye devam ediyorum. Sevilen oyuncumuzun başrolünde oynadığı Yalı Çapkını dizisinin okuma provası da gerçekleşti. Üçüncü sezon çekimleri başladı. Çekimlerden sizler için yeni kareler ve kamera arkası görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Sizler de Afraa Saraçoğlu'nun setten gelen birbirinden yeni paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.